Dedim ki Meral, başkasının maşası olursan gidecek kişi sen olursun. Burada başkasının maşası olan adamlara, bu oyunu bilmeyen adamlara tahammülüm yok.
Maşa derken ne demek istediğini hala anlayamıyorum. Vurgulayıp vurgulayıp duruyorsun. Ben burada kimin maşasıyım Bahadır?
Bu arkadaşlar.
Çok komik şu an. Cevap bile vermeyeceğim. Benden sana tavsiye, burada kalacak olursan eğer gerçekten git uzunca bir düşün. Geldiğin Bahadır'a bak, olduğun Bahadır'a bak ve nasıl bir Bahadır'la devam etmek istediğine karar ver. Kendime gelince umarım burada kalırım çünkü göstermek istediğim bir durumum, uğradığım haksızlık, atılan iftiralar var. Bunları göstermek istiyorum herkese. Burada çok güzel bir başlangıç yaptım. Sonunda bu şekilde ayrılık tabii ki de beni de çok üzecektir. Çünkü hani hem buradaki insanlarla paramparça olmuş durumdayım, hem de buradan gittiğim zaman üzüleceğim. Belki birçoğuna sarılmadan gideceğim.
Peki ben sana bir şey sormak istiyorum. Sana oy kullanmam mı acaba seni kışkırttı?
Hayır, açıkçası gözlemlediğim kadarıyla senin bir fırsatçı olduğunu düşünüyorum. Kimin üzerine bir şey gidiyorsa sen o sırada bir cümleyi alıyorsun ve onun üzerine yükleniyorsun. Daha sonra potada böyle ben sabahı kalkıp seni yedirtmem Murat abilere dedin. 2 saat sonra bana oy attın.
Onu senin yanında söylemiştim.
Meral'i nereden karıştırdın şimdi sen?
Hayır, siz niye şimdi dolayısıyla böyle bir iyiliksever adam oldunuz?
Bahadır git işine gücüne bak kardeşim. İşine gücüne bak sen Bahadır.
Hiçbir şekilde kimse. Anladın abi? Böyle bir şekilde nemalanamazsınız abi. Yedirmeyiz abi.
Geçiyorum. Şimdi izin verirseniz ben zarfı almaya gidiyorum arkadaşlar. Bu yol hiç bitmedi. Açıkçası ben gidersem eğer gerçekten hepinizin sakin, güzel bir ütopya geçirmenizi istiyorum. Hepinizin, herkesin. Yarışma olabilir ama insani değerleri kaybetmeden devam edin istiyorum. Işığınız iyilik olsun. Açıyorum. Allah'ım.
Söyledim size. Işığınız iyilik olsun. Ben dışarıda da devam edeceğim. Öyle.
Kahveyi yapacağım ben sonra.
İnan amacım seni kırmak değildi.
Görüşürüz Bahadır.
Meral. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Biz de görüşürüz Murat abi. Çok sağ ol. Vallahi çok sağ ol.
Kendine iyi bak, yolun açık olsun.
Görüşürüz. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler Harun. Görüşürüz Buket. Selin. Kırgınlıklarımız var biliyorum ama. Bir hafta önce şey dedim, büyük bir haksızlığa uğradım. İşte iftira atıldı. Karalama yapıldı. Hala bunların arkasındayım. Bir yandan çıktığım için mutluyum. Çünkü bana bu suçlamaları yapan insanlarla yüzleşmek istiyorum. Bir yandan üzgünüm. Burada kalıp göstermek istediğim şeyler vardı. Kafeye zaten bir haftadır girmiyorum. Muhtemelen şu an daha çok sevinmişlerdir. Daha çok mutlu olmuşlardır. Aslında o kadar çok söylemek istediğim şey var ki cümlelerimi toparlayamıyorum. Harun ve Buket, sizlerle ilgili gerçekten cümle kurmayacağım. Çünkü sizler aslında ne olduğunu çok iyi biliyorsunuz. İçinizde de ne olduğunu biliyorsunuz. İçinizde masum Selin olduğunu düşünüyorum. Sizleri çok fazla tanıma fırsatım olmadı ama bu dönemlerde yanımda olduğunuz için çok çok teşekkür ederim. Özellikle Murat abi sana bir baba gibi yaklaştın. Hepinize de ayrı ayrı teşekkürler. Bahadır, sana olduğun <laughs> yolda Allah yolunu açık etsin diyorum. Raşit, senin için de öyle.
Tuncay'a karşı fazla kırgınlıklarım oldu. Fazlaca yüklendim. Hala da arkasındayım söylediklerimin açıkçası. Dışarıdan izlemeye devam edeceğim. Ama en önemlisi hakkımı savunmaya, uğradığım haksızlığı herkese göstermeye devam edeceğim.
Şimdi senden özür dilememin sebebi sana olan sevgimdi. Beni sevmek zorunda değilsin kesinlikle. Hiçbirimiz birbirimizi sevmek zorunda değiliz.
Hı hı.
Sana yapılan haksızlığın sadece bizim grubu sen bozmuşsun imajı verildiği içindi. Ben buna istinaden sana destek olmak amacında bunu yaptım. Çünkü bu ithamların tamamı sizler tarafından bana yapıldı. Bunu çok iyi biliyorum senin şu anki duygularınla ilgili. Bana hiçbir şey söylemeyebilirsin. Çok da fazla önemli değil. Sana dışarıdaki hayatında başarılar diliyorum Meral. Çok şey kattın. Her şey için teşekkür ederim.
Şimdi yarışmada kaldığın son süre zarfında, işte şu 2 haftalık periyotta güçlü bir duruş sergilediğini düşünüyorum. Ben şahsım adına takdir ediyorum bu duruşunu. Daha önceki problemlerimiz tabii ki olabilir ama ciddi anlamda da böyle problemler yaşamadık. Bireysel olarak yoluna devam etmeyi çizdin. Ne biz sana böyle bir teklifte bulunduk, ne sen bizim yanımıza gelmek istedin. Doğru olan bence buydu. Keşke herkes bunu yapabilseydi. Seni bunun için takdir ediyorum ve notlaşma bilmem ne falan filan muhabbetleri diyorlar aramızda. Bunlar tabii ki hiçbir zaman böyle bir şey olmadı. Yolun açık olsun diyorum.
Teşekkürler.
Meral, kağıttan senin adının çıkacağını zannetmiyordum açıkçası ben. Son bir haftadır kendi ayaklarının üzerinde durduğunu gösterdin herkese. Burada herkes birbirleriyle sohbetler edip birbirlerine sınav veriyorlar. Yaşamış olduğun durumu en uygun kelimelerle açıklamaya çalıştım. İçimde doğru olan şeyi yapmaya çalıştım. Bu ister birilerini karşıma almak olsun, ister doğru olanı yapmak adına gerçekten doğru olan şeyi doğru olan zamanı beklemek için yaptım. İnandığım bir şey vardı, onu yaptım. Hiçbir zaman o inandığımdan vazgeçmedim. Çok uzun bir zamandır buradasın. Bir grup adı altında gerçekten çok emek harcadın. Karşımıza ne çıkarsa çıksın, kesinlikle bir başkasıyla alakalı değil, bizimle alakalı olan şeylerdir. Buradan alman gereken şey de güçlü olabilmeyi almaktı. Zaten güçlü bir kadınsın.
Bu olaydan güçlü olduğunu görmeni belki de sağladı bu olay sana. Ben böyle düşünüyorum. Verdiğin emekler doğrultusunda kafe adına sana gerçekten çok teşekkür ederim. Yolun bahtın açık olsun. Dün gece rüyamda gerçekten gittiğini gördüm. Böyle bir sonuç beklemediğim halde şaşırdım. O yüzden hiçbir şekilde yorum yapmamaya çalıştım ama daha çok Bahadır'ın gideceğini düşünmüştüm. Ütopya'daki hayatın buraya kadarmış.
Tabii ki de göstermek istediğim her şeyi göstermek istiyordum. Özellikle haksızlığa uğradığımı. Ama bunu dışarıda da gösterebileceğimi biliyorum. Çünkü bana bu suçlamayı yapan insanlarla karşılaşacağımı, karşılıklı oturacağımı biliyorum. Neye dayanarak bu tarz cümleleri kuracağını ya da kurmuş olduğunu öğreneceğim. Kafamdaki soruların hepsini soracağım. Yapılan oyunu belki de ben dışarıda ortaya çıkaracağım. Bilmiyorum. Ama burada hepinize söylediğim tek bir şey var. Yine söylüyorum. Işığınız iyilik olsun. Ben sandığımı toplayacağım.
Evet.
Ama tek başıma yapmak istiyorum bunu.
Neden?
Tabii.
O zaman sandığın taşımanına yardımcı olalım.
Tamam.
Denizin tadını çıkar, deniz havası.
Denizi özledin mi? Ya benim burada param var ya. Bir şey söyleyebilir miyim? Ben bunu kimseye vermek istemiyorum.
Ütopya kasasına bırakırsın gülüm.
<laughs> Görüşürüz. Ben taşıyacağım değil mi sandığı oraya kadar?
Bir taşı yardım ederim çekemezsen.
Kendinize iyi bakın. Meral.
Hoş geldin.
Buket'i seçiyorum. Yardımlaşmayı unutmuşsunuz, insani duygulardan çıkmışsınız ve ben sizin aranızda kayboluyorum. Bununla nasıl baş edeceğimi bilmiyorum. Gelmenize gerek yok, çekerim. Tuncay çekerim.
Ben yardım edeyim.
Tuncay çekerim. Sadece dinleniyorum. Gelirken de buraya ilk geldiğim zaman da dinleniyordum.
Ne kadar çok konuşuyorsun.
Tuncay çekerim lütfen ya.
Hadi kaldıracağım, yardım etmeye geldim.
Hayır ben çekerim. Lütfen Tuncay.
Hadi. Yardım etmeye geldim.
Ya ben kendim götürürüm, izin verir misin? Ben buraya gelirken de dinlene dinlene geldim.
Tamam hadi.
Tuncay arkadaşım dün bu noktada bağırıyordun kıza.
Yapma Semih, Semih, lütfen gerçekten taşıyabilirim.
Hadi taşıyayım.
Semih, Semih, Semih lütfen Semih. Gerçekten taşıyabilirim Semih.
Ne? Ha, tamam hadi al.
Hayır böyle bir şey yapma. Tamam, teşekkür ederim. Öpüyorum.
Kendine iyi bak.
Güle güle.
Allah'a emanet ol.